Kıyamet gününde bütün gözler ağlayacaktır. Ancak şu üç göz müstesna. Bu üç göz ağlamayacaktır. Bir, haramı gördüğü zaman yüzünü çeviren göz. Allah'tan korkarım, günah, haram diye gözünü çeviren göz. Harama bakmayan göz. Bir kişinin başka bir hadis-i şerifte hemen diyor, haramı görünce başını çevirdiğini görürseniz onun mümin olduğuna şehadet ediniz. Onda iman vardır. Ve Allah başka bir hadiste böyle bir kimseye imanın halavetini verir. Yani ona namazı tadını verir, orucun tadını verir, ibadetlerin tadını, lezzetini verir. Gördüğü zaman bu haram diye başını çeviren birisini gördüğünüz zaman onun mümin olduğuna şehadet ediniz diyor. Allah ona imanın tadını tattırır. Demek ki ağlamayacak üç gözden birincisi harama bakmayan göz. İkincisi Estağfurullah ve estağfirune bil eshar. Seherlerde, sahurlarda ibadet için, zikir için, istiğfar için, Kur'an tilaveti için, Allah'a kulluk için uyanık kalan göz. Ve estağfirune bil eshar. O müminler öyle kimselerdir ki, o müminin güzelliklerinden, özelliklerinden birisi de odur ki, seherlerde Rablerine istiğfar ederler. Rableriyle baş başa olurlar. Günahlarını temizlemek için gözyaşı dökerler. Seherlerde ağlayan, uyanık kalan gözü de Allah kıyamet gününde yakmayacaktır. Evet, üçüncü göz Allah için ağlayan göz. Seherlerde uyanık kalan göz, ikincisi, üçüncüsü Allah için ağlayan göz. Allah katında iki damla çok kıymetlidir diyor başka bir hadis-i şerifte. Biri Allah için akıtılan gözyaşı damlası, ikincisi Allah için akıtılan kan damlası. Allah yolunda akıtılan kan damlası. Onun için kardeşlerim, gelin bu gözlerin sahibi olalım ki kıyamette pişman olmayalım. Kıyametin dehşetinden, azabından, şiddetinden kendimizi kurtarmış ve korumuş olalım.